Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber aldığım kıyafetleri yorumluyoruz. Hazır mısınız videoya? Böyle bol tişörtlerden artık kurtulmak istiyorum. Arkadaşlar şu kollar gitmiyor. Heh. Lütfen yorumlara yazar mısınız? Çünkü ben okuyamadım. Arkası şöyledir. Şimdi benim bulduğum kadarıyla videolarımda çok e, samimi değilim maalesef. Çünkü kamera karşısında konuşmaya pek alışık değilim. Yani kim alışık? Siz de deneseniz anlarsınız beni. O yüzden e, beni samimi bulamayacağınızı düşünüyorum. Ama bu videoda biraz samimi olmaya çalışacağım. <laughs> Ne saçma bir giriş oldu. Neyse, Trendyol'dan alışveriş yaptım. Biliyorsunuz Trendyol'a karşı gibi bir şeydim ama e, artık değilim. Çünkü dolapta çok vakit harcadığımı fark ettim. Yani kıyafet bakarken sürekli en ucuz nerede? Bu beni yormaya başladı ve dedim ki ya boş ver işte harca falan. Ve kendime yeni sıfır kıyafetler aldım. Dolapta da zaten sıfır kıyafetler alıyordum ama çok araştırıyordum. Bu beni yoruyordu. O yüzden böyle bir karar aldım kendimce. Çok güzel şeyler aldım. Ee, maalesef pahalıya aldım ama değecek şeyler aldım bence. Şimdi umarım çekim alanımı beğenmişsinizdir. Ee, tamamen spontane gelişti. Şöyle bir baktım, aslında güzelmiş burası dedim çekim alanı için. Normalde şu pencereden çekecektim. Önceki videomu buradan çekmiştim hatta, kıyafetle ilgili olan. Ee, buraya bırakırım ya da şuraya, neresi doğruysa. Ee, şimdi nerelerden alışveriş yaptım? Tabii gençler olarak e, mutlaka Bershka, Pull and Bear, Stradivarius bakıyoruzdur. Herkes bakıyor. Oradan bir şeyler aldım. E, Bershka, Stradivarius ve e, Pull and Bear'den almadım ya. Oha. <laughs> Pull and Bear'den bir şey almadım. Neyse, Fineapple'dan aldım. Ay direkt göstereyim bari. Niye böyle uğraştım şimdi? Öncelikle beni takip edersen çok mutlu olurum. Bin abone olunca bir çekiliş düzenlemeyi düşünüyorum. Tabii bu çekiliş için abone olma da yani. Sadece düşünüyorum. Haberin olsun. <laughs> Instagram'dan da takip edersen çok mutlu olurum. Çünkü Instagram'da çok aktifim ve karşılığını alamıyorum. Bir hatam bulursan da lütfen söyle. Yani niye karşılığını alamıyorum? Ee, ne yok profilde, ne eksik? Hani böyle bir şeyler bulursan da mutlaka bana söylemekten çekinme. <laughs> Son zamanlarda kendime hiç kıyafet yakıştırmıyorum. Ve kıyafetlerimin çoğu İzmir'de kaldı benim. Pandemiden dolayı da İzmir'e gidemiyorum. Korona olduğu için gidemiyorum. Aslında gitmek istiyorum ama işte e, korona bulaşır diye korkuyorum yolda falan. Bir de Levent'le gitmek istiyorum ama Levent hiç müsait olmuyor çünkü çalışıyor kendileri. Şimdi başlayalım o zaman.
Sesim de biraz garip çıktı ya. Şöyle eğilerek konuştum ya. Neyse. Odamı... Ha geçen bak ne diyordum ben size. Şu duvar kağıdını asacağım diyordum. Astım sonunda çok güzel durdu. Neyse artık Instagram'a bakın onun için. Şimdi buraya kıyafetlerimi dizdim. Ve hep dedim ki bunu kamera karşısında göstereceğim, açacağım falan. Ama e, kamera karşısında açmadım. <laughs> Bu sadece deneme şeyi. E, açarken TikTok'a ve Instagram'a video attım. Video, video. <laughs> Video attım. Ay kapı çarpıp duruyor, bir dakika. Şimdi birkaç kombin yapacağım. Ve onlarla beraber kıyafetlerimi göstereceğim. Şimdi bu eteği aldım mesela, tamam mı? Bu short etek. Ve bu short etek sadece siyah üstlü oluyor benim kombinlediğim kadarıyla. Bakınız. Şöyle, şöyle, şöyle. Hatta ben bunu dayanamadım. Instagram'da direkt story'e attım. Şöyle bir şey arkadaşlar. Şöyle şortu var. Yan tarafta. Yani belli oluyor yan taraflardan. Ama çok da belli olmuyor yani. Şöyle. Bence kumaşını daha kaliteli yapabilirler. Bu arada Stradivarius'ta da bundan var. Mavi rengi gelirse mavi rengini almak istiyorum. Siyahı da var ama siyah çok şeyim olduğu için böyle renkli şeyler giyinmek istiyorum artık. Fıstık yeşilini çok beğendim. Bunun pembesi de varmış. Yeni gelmiş Fineapple'a. Ama yani kumaşı çok kaliteli değil ya. Anlatabildim mi? Güzel ama çok da kaliteli değil. yüz elli T L'ye almıştım. Ee, bir de Stradivarius daha kaliteli olabilir belki. Burada bir sürü... Ha bir de Fineapple. Bir de şöyle bir maske gönderdiler birlikte Fineapple'ın. Üstünde lütfen yıkamadan kullanmayınız yazıyor. Bu uyarı için teşekkürler. Bu şortla uyumlu bir maske göndermişler. Onun için sevindim. Her alışverişte gönderiyorlar sanırım. Bence bu eteği sadece siyah tişörtle kombinlersin. Bir de şöyle bir kolye takarsın. Bir de sade bir sandalet gibi bir şey giyersin. Ha, bunları aldım bak. Bunları aldım ama benim ayaklarım biraz taraklı olduğu için bunlar güzel durmadı bende. Ayakkabılar şöyle duruyor, tamam mı? Şimdi benim ayaklarım çok da taraklı değil aslında ama yok ya, bildiğin taraklı abi. <laughs> Neyse bak, serçe parmağım şöyle kaldı. Ve biraz sıkıyor ön kısmı. Ama genel olarak tabanı falan rahat. Rahat bir ayakkabı. Geri göndereceğim. Yapacak bir şey yok. Üstten hiç güzel durmuyor. Yandan güzel gibi. Hazır geri göndereceğim derken bir de geri göndereceğim bir tane şort var. Aslında şortu çok beğendim. Ama bana biraz küçük oldu. Sanırım bir beden büyüğünü alacağım. Ha bu arada bu ayakkabılar yüz elli T L. Bence çok uygun. Yani Bershka yüz elli T L. Bershka için uygun. Ama yüz liraya da buna benzer bir şeyler bulabilirsiniz bence. Bakın Trendyol'dan bunu aldım. Hatta etiketini daha çıkarmadım. Hiçbirinin etiketini çıkarmadım size göstereceğim diye. Bunu deneyeceğiz. Trendyol'un e, büstiyer spor şeysi.
Hem sporda giymelik hem de gündelik giymek için aldım. Böyle şeyler aslında giyinmiyorum ama dediğim gibi tarzımı değiştirmek istiyorum artık. Böyle bol tişörtlerden artık kurtulmak istiyorum. Deneyip hemen geliyorum size. Bir de şortumu deneyeceğim. Bir de gömlek aldım Stradivarius'tan. Onu deneyeceğim üstüne. Çok heyecanlı. Hadi bakalım. Arkadaşlar şu kollar gitmiyor. Kollar bir türlü gitmiyor, tamam mı? O yüzden buradan fışkırmış olabilir birazcık. Ama böyle duruyor. Bence hoş duruyor. Bakın kolyesiz de hoş. Şöyle. Birazcık göbeğim var ama olsun. Böyle bir üst. Aa, böyle bak, böyle güzel duruyor. <laughs> Ee, bu arada bu sütyensiz duruşu böyle. Ve bence böyle sporda giyilebilir yani. Ben medium large aldım. Arkası da şöyle. Sizce nasıl olmuş? Güzel duruyor mu sizce? Ee, bir de gömleği deneyeyim. Bence bu şortla da güzel durdu. Keşke cebi olsaydı şortun. Böyle durdu. Evet, umarım beğenmişsinizdir <laughs> arkadaşlarım, canlarım benim, umarım beğenmişsinizdir. Şimdi şortla beraber deneyeceğim. Yani bunu çıkartıp şort giyeceğim. Şimdi bu şort maalesef bana küçük geldi. Bana maalesef küçük geldi. Ama duruşu çok hoşuma gitti. Şurada hafif bir yırtmaçı var. Yırtmaçlı hafif. Ee, böyle duruyor. Zayıflasam olacak. Ama bak böyle güzel duruyor, tamam mı? Böyle süper. Böyle beğendim. Gerçekten beğendim. <laughs> Söylemek için değil yani. Ama oturduğumda göbeğim çıkıyor. Yani oturduğumda gerçekten göbeğim <laughs> çıkıyor. Böyle iki kat oluyor. Ve e, şort bacaklarım fışkırıyor bir de. O yüzden kötü bir görüntü. Ama bir büyüyle değiştireceğim. Şimdi bunun üzerine şöyle incecik bir gömlek aldım. Bu arada fotoğrafta çok renkli gözüküyordu ama gerçekte çok çok daha güzel. Ve baksanıza kollar falan bol. Ve abi çok güzel durmuyor mu? Bak şimdi. <laughs> Daha görmeden anladık ama bakar mısın ya? Çok güzel. Ben var ya bayıldım buna. Normalde hiç gömleğim yok. Ya da var mı bilmiyorum. Ha baksana ya, çok güzel değil mi? Bak şöyle bir fotoğraf çekeyim. Tamam, bunu kapak fotoğrafı yapacağım. Şimdi göstereyim size daha detaylı. Bakın.
Arkası da çok uzun bu arada. Yani kısa şortla da bence çok güzel olur. Böyle belki belki bağlanabilir. Bilmiyorum, ben ben hiç gömlek kullanmadım yani. O yüzden bilmiyorum gömlek nasıl kullanılır. Ama benim fikrim böyle üste atmaktı yani. Sadece buydu. Bunu Stradivarius'tan aldım dediğim gibi. Bu da yüz elli lira. Ve bence ömür boyu gidecek bir şey. İncecik ve bol. Kendi bedeninizi almanızı tavsiye ederim. Bu arada üstte e, medium large. Ben normalde yetmiş beş B giyiyorum. Bana medium large oldu. E, bu short medium large ile değiştireceğim. Etek de medium large. Fineapple'ın bedenli, beden aralığı normalde çok şey. Ee, normalde çok büyük beden ama şortu tam yapmışlar. O yüzden medium large tercih edebilirsiniz. Benim gibi otuz sekiz kırk giyiyorsanız. Stradivarius, Pull and Bear, Bershka falan. Bedenleri çok değişiyor bende. Bir otuz sekiz oluyor, bir kırk oluyor. Bedenleri böyle küçük gibi sanki. Sadece bende böyle değil umarım. Sizde de öyle değil mi? Yoksa bende bir sorun var. Bunu geçen sene almıştım. Bunu giyeyim. Ve e, size son parçamı da göstereceğim. Ondan sonra videoyu kapatacağım sanırım. Çünkü başka bir şey yok. Çanta. Hangi çantayı takabiliriz? Ve böyle süslü bir şey oldu. Evet. Şortumu değiştirip geliyorum çünkü bu beni iyice sıktı arkadaşlar. Sıktı bu beni. Ya ben tam bir balık etliyim abi. Hani tam balık etli. Balık etlinin tanımı eşittir ben. Bakar mısın göbeğe? Ama kas da var. Anlayamadığım şeylerden. Şimdi bir de şöyle bir şey aldım. Bence bu senenin modası oldu bu. Herkeste var artık. Trendyol'da da satılıyordu. Ve Trendyol'la Bershka aynı fiyattı. Kolyesi şöyle. Kolye takarsınız. Kolye güzel gösteriyor. Hem de biraz zayıf gösteriyor böyle bence. Bakın böyle. Bombola. Bombo ça ça ça. Heh. Tarz mıyım? Size son kıyafeti gösteriyorum. Bunun arkası benim çok hoşuma gitti. Önü de böyle. Şu yazıyı mesela hiç anlamadım. Ne diyor ki burada? Anladıysanız lütfen yorumlara yazar mısınız? Çünkü ben okuyamadım. Ee, ama kötü bir şey giydiğimi düşünmüyorum. Neyse şunu şimdi giyip hemen göstereceğim sizlere.
Evet, bu da son kıyafet, elbise. Aa. Burada bikini üstümü oraya bırakmışım. Çok özür diliyorum sizden. Çok çok özür diliyorum gerçekten. Hiç fark etmemişim. Şimdi fark ettim. Ee, bu bikini de şeyden, H and M'den, dolap üzerinden almıştım. Sıfır etiketli olarak. H and M'in bikinileri, genel olarak bikiniler çok pahalı olduğu için almıştım. Tavsiye ederim. Ee, fotoğrafı var Instagram'da. Utandım. Neyse, geçeyim şurayı. Böyle bir şey, böyle bir elbise. Düz elbise yani. Kemerle olabilir ama o zaman da kısa oluyor. O yüzden kemerle de olmayabilir. Ne kadar şey, <laughs> ne kadar açıklayıcı oldu. Böyle arkadaşlar. Ben bol bol video çekerim, siz hiç merak etmeyin. Ne alaka? Bol bol fotoğraf çekinirim diyecektim. Bol bol fotoğraf çekerim, siz hiç merak etmeyin. Berrak Hazal Yalçın'dan bir sürü fotoğraf video gelecek yakında. Çok heyecanlıyım. Niçin bilmiyorum. Çok heyecanlıyım çünkü bu videoyu atacağım ve tepkilerinizi çok merak ediyorum. Umarım beğenirsiniz. Ben çok beğendim. Zaten önemli olan benim beğenmem. Ama siz de beğenirseniz güzel olur. Hani videoyu da beğenin. Paylaşın da. Hikayenizde de paylaşın beni. Çok mutlu oluyorum o zaman. Ee, evet, video bu kadar. Başka ne anlatabilirim? Bu kadar. Bunu plajda giyerim ya da evde giyerim diye düşündüm. Öylesine bir şey aldım yani. Kıyafet bulamayacağım ve yine siyah bir şey giyeceğim diye de korkuyorum. O yüzden umarım bunu yaşamam. <laughs> Umarım artık renkli şeyler giyebilirim. Eğer çekim yaparsam böyle çekerim. Böyle duruyor işte elbise derim. Arkası şöyle derim. Arkası şöyle derim. Ama bence benim çektiğim tarz daha güzel. Ee, yine de siz verin kararı çünkü izleyen sizlersiniz. Düzenleyen benim. Umarım video hoşuna gider. Beğenip abone olmayı unutma ve sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal. Umarım beğenirsin. Bay bay.